Herkese merhabalar. Bu videonun konusu O B S ile ister yayın olsun, isterse kayıt olsun, arka planda yayına ya da kayda girmesini istenmeyen programların sesini nasıl kısabiliriz? Bunun rehberi olacak. Rehberde bir program yok. Şu anda deneme aşamasında olan ama ben deneyince de düzgün çalışan bir eklentiyi yerleştirmişler programa. Onu deneyeceğiz. Birkaç tuşa basacağız. Benim hem masaüstü hem de mikrofon filtrelerim var. Şu şekilde devre dışı bıraktığımda benim filtre ayarlarım gidiyor. Mesela böyle bir işlem de yapmayacağız. Diyelim ki bir oyun videosu çekiliyor ya da bir programın rehber kaydı yapılıyor. Ama arkada sohbet programının sesleri var diyelim. Ya da arkada başka bir müzik dinleniyor. Bunların izleyene hiç gitmemesi nasıl sağlanır? Öncelikle tüm masaüstü seslerini kapatıyoruz. Şu üç çizgiden masaüstü ses ayarlarına, gelişmiş ses özelliklerine geliyoruz. Şuradaki tikleri, parçalar var. Hepsini tek tek tüm parçaları kapatıyoruz. Artık masa üstünde tüm oluşan sesler olmayacak. Hangi sesin olacağına biz karar vereceğiz. Bir örnek göstereyim. Diyelim ki ben ne istiyorum? Ben bir video izleyeceğim ve sadece onun sesi olmasını istiyorum. Benim bir canlı yayın, bir de kayıt için ayrı sahnelerim var. Sahnelerden kaydı seçtim. Ondan sonra kaynaklara geldim. Burada bir ekran yakalamam var görsel olarak. Burada yeni beta olarak eklenmiş özelliği getireyim. Eskiden indiriliyordu. Uygulama ses yakalama beta'yı seçiyoruz. Seçtik. Yeni oluştur. Adlandırıyorum. İnternet. Tamam dedim. Şimdi burada isteyen chat programı hangisinin kontrol edilmesini isteniyorsa, hangisi açık olması isteniyorsa, oyun olur, program olur, isteyen videosunu sesi gelsin de bunu seçiyorum. Ben şimdi internet tarayıcısını seçtim. Exe'sini. Kapattım. Ayarları yaptıktan sonra şimdi yavaştan oynatıyorum ve ben sesi artık nasıl kontrol edeceğim? İstediğim exe dosyasını, istediğim programı, istediğim oyunu nasıl açıp kapatacağım onu göstereceğim. Şimdi kapatıyorum. Şimdi tekrar açıyorum. Tekrardan kapattım. Şimdi tekrardan açıyorum. Yani bu şekilde mikrofonum her zaman açık olduğu için tabii ki de hiç kısılmadı. İsteyen müziğini açar kapatır. İsteyen oyununu açar kapatır. İsteyen chat programını açar kapatır. Bu şekilde artık istediğiniz programların hangisinin açık olup olmayacağını yönetebilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.